Üslü denklemlerle ilgili alıştırmalar yapıyoruz. Sayfa 412. Birinci alıştırmaya bakalım. 4 üzeri x artı 1 eşittir 16 üzeri 2x eksi 2 ise x kaçtır? Öncelikle iki tarafın tabanlarını aynı yapmamız lazım ki yorumlayalım. 16'yı 4 cinsinden yazabiliriz. 16 yerine 4'ün karesi yazabiliriz. Dolayısıyla burası ne olur? 4 üzeri 4x eksi 4 olur. Tabanlar artık eşit ve 4. Dolayısıyla üstleri de eşitleyebiliriz. Tabanlar eşit ise üstler de eşittir. Eşitlik olduğu zaman. Dolayısıyla x artı 1 eşittir 4x eksi 4 olur. Buradan da 3x eşittir 5 olur. X eşittir de 5 bölü 3 olur. 3'e bakalım arkadaşlar. 25 üzeri x artı 3, sağ tarafta da 125 üzeri eksi 2x eksi 3. Bunları 5'in üstünde buluşturmamız lazım. 25 yerine 5'in karesi yazabilirim. Dolayısıyla bu kareyi de dağıttığımda x'e ve 3'e 5 üzeri 2x artı 6 olur. Bir de bunu paydadan pay kısmını aldığımda üst işaret değiştirecektir. Dolayısıyla 5 üzeri eksi 2x eksi 6 olur. 125 yerine de 5'in küpü yazabileceğimden bu küpü de üste de attığımda sağ taraf ne olacaktır? 5 üzeri eksi 6x eksi 9. Şimdi iki tarafında tabanları 5. Dolayısıyla üstleri artık eşitleyebilirim. Üstleri eşitlersek eksi 2x eksi 6 eşittir eksi 6x eksi 9 olur. Eksi 6x'i bu tarafa artı olarak alırsak 4x eşittir. Eksi 6'yı da bu tarafa artı olarak alırsak eksi 3 x eşittir. 4 de bölü olarak geçerse eksi 3 bölü 4 olacaktır. 5'i yapıyoruz. Şimdi burada 3 üzeri k artı 1 eşittir 4 verilmiş. 9 üzeri k eksi 1 istenmiş. Şimdi bir mantık kurmaya çalışalım. Ben 3 üzeri k'yı bulsam soldaki denklemden.
Sağ taraftaki istenenden de 9 üzeri k eksi 1'den 9 üzeri k'yı ayırsam 9 üzeri k 3 üzeri k'nın karesi olduğu için bulduğum şeyi yerine koyarak sonuca gidebilirim. Bu planı uygulamaya başlayalım. 3 üzeri k artı 1'i ben 3 üzeri k çarpı 3 diye yazabilirim. Çünkü burada 3 üzeri 1 var. Onun yerine 3 diye ayırabilirim artı 1'i. 3'ü karşıya bölü olarak atarsam 3 üzeri k eşittir 4 bölü 3 olur. Şimdi planımın ikinci aşamasına geçiyorum. 9 üzeri k eksi 1'de ben 9 üzeri k bölü 9 diye yazabilirim. 9 üzeri k 3 üzeri k'nın karesi olduğundan 4 bölü 3'ün karesini 9 üzeri k yerine yazabilirim. Yani 9 üzeri k yerine 16 bölü 9 yazabilirim. Aşağıda bir 9 daha var. 16 bölü 9. 9 da ters dönüp gelirse 1 bölü 9 diye 16 bölü 81 olarak alıştırmamızın sonucunu buluruz. Şimdi sağ taraftan 7. alıştırmaya bakıyoruz. Sağ sütundan. Bu sefer üstler eşit. Yani tabanlar değil üstler eşit ve çift. Çift olunca ne oluyordu? Bir aynen tabanları eşitliyorduk. Bir de birini eksi alarak eşitliyorduk. Yani x üzeri 2n eşit y üzeri 2n ise bir x eşit y alıyoruz veya x eşit eksi y alıyoruz. Bunu anlatmıştık konuyu anlatırken. Dolayısıyla üstler eşit zaten. X artı 3 eşittir 2x eksi 1 alıyorum. Aynen. Bir de bir tanesinin işaretini değiştiriyorum. Yani x artı 3 eşittir 1 eksi 2x alabilirim. İşareti değiştirdim dikkat ederseniz. Burada eksi 1 iken burada artı 1 oldu. Yukarıda artı 2x iken aşağıda eksi 2x oldu. Ve bunları çözmem lazım. Çözelim. Bu x buraya eksi olarak geçerse sağ tarafta x kaldı. Bu eksi 1 de buraya artı olarak geçerse sol tarafta 4 kaldı. Yani birinci çözümüm x eşittir 4. Alttaki denklemi çözelim. Eksi 2x'i buraya artı olarak attığımda 3x artı 3'ü buraya eksi olarak attığımda eksi 2 ise sonucum x'i de bölü olarak geçirirsem eksi 2 bölü 3 olur. Yani x hem 4 olabilir hem de eksi 2 bölü 3 olabilir. Son olarak bu sayfadan 9'u yapalım. Sol tarafta bir ifade var ve üzeri eksi 10. Sağ tarafta ise 4 üzeri 10 var. Sağ taraftakini de ben eksi 10 yaparsam üstleri eşitlemiş olurum. Dolayısıyla bunu ben 1 bölü 4 üzeri eksi 10 olarak yazabilirim. Artık üstlerim ne oldu? Eşit oldu.
Tabanları ne yapıyorduk? Üstler çift olduğu için bir aynen bir de herhangi bir tanesinin ters işaretlisiyle eşitleyip iki tane denklemden çözüme gidiyorduk. Aynen eşitleyelim. 1 bölü x eksi 1 eşittir 1 bölü 4 veya bir de sağ tarafın işaretini değiştirelim. 1 bölü x eksi 1 eşittir eksi 1 bölü 4. Şimdi bu denklemleri çözelim. Bu eksi 1 karşıya artı olarak geçerse 1 bölü x eşittir 1 bölü 4 artı 1. Bu da 4 kere 1 4 1 daha 5 bölü 4 olur. 1 bölü x 5 bölü 4'e eşitse x, iki tarafı da ters çevirirsem 4 bölü 5'e eşit olur. Birinci çözümüm bu. Burada da 1'i karşıya atalım. 1 bölü x eşittir 1 eksi 1 bölü 4 olur. Bu da 4 kere 1 4, 1 çıkaralım. 3 bölü 4. Dolayısıyla x eşittir 4 bölü 3 olur. Dolayısıyla çözümlerim 4 bölü 5 ve 4 bölü 3.